Tekrar edecek. Okul müdürümüz Sezai Şahin'i günün anlam önemi konuşmasını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
O kadar dolu ki toprağın şanla, bir değil sanki bin vatan gibisin. Yüce dağlarına çöken dumanla, göklerde yazılı destan gibisin. Ey bütün cihana bedel Türk eli, açtığın cenklerin yoktur evveli. Tarih bir nehir ki coşkundur seli, sen ona nispetle umman gibisin. Bir insan nihayet kemikle ettir. Bu et, bu kemiğe can hürriyettir. En büyük hürriyet cumhuriyettir. Demek şimdi sen bir cihan gibisin. Yeni bir ay ördün al bayrağına. Girdin en sonunda irfan bağına. Medeni hayatın nur ırmağına, ezelden susamış ceylan gibisin. Kıymetli öğretmenlerimiz, değerli velilerimiz ve geleceğimizin teminatı sevgili çocuklarımız. Biz bugün hastalıkta, sağlıkta, afette, yangınlarda, hangi şartta olursak olalım, bu bayrağın altında birlikte ve özgürce yaşayabiliyorsak, bu atalarımızın bizler ve bizlerin geleceği olan nesiller için verdiği soylu mücadelenin neticesidir. İşte bu sebeple konuşmama Kurtuluş mücadelesinin kıvılcımını yakan Başkumandan Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere bağımsız devletimizin kuruluşuna hizmet eden tüm vatan evlatlarının aziz hatıraları önünde saygıyla eğilerek başlamak istiyorum. Ruhları şad olsun. Kurtuluş mücadelesi kayıtsız ve şartsız, bağımsız bir Türk devleti kurmak gibi kutlu bir ülkü ile başlayan, ya istiklal ya ölüm andıyla nihai hedefe ulaşan bir mücadeledir. Sevgili çocuklar, Cumhuriyet bu mücadele sonunda Osmanlı Devleti'nin küllerinden doğan yeni bir devletin yönetim şeklidir. Aynı zamanda Cumhuriyet yeni bir mücadelenin de başlangıcıdır. Bu yeni mücadelede düşman artık asker değildir. Düşman yoksulluktur, cehalettir, geri kalmıştır. İşte bu sebeple sevgili çocuklar, Cumhuriyet bizlere korunması ve gelecek kuşaklara aktarılması için bırakılmış bir emanettir.
Emanetimize sahip çıkmanın en güzel yolu ise çalışmak, çalışmak ve çok çalışmaktır. Çünkü Büyük Önder Atatürk'ün dediği gibi vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Bayramımız kutlu, devletimiz baki olsun.
Asıldı bayraklar, doldu meydanlar. Ne mutlusun Cumhuriyet Bayramı. Her Türk önemini çok iyi anlar. Ne mutlusun Cumhuriyet Bayramı. Şimdi okulumuz 7A sınıfı öğrencisi Azra Sude Karagüzel'e günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere buraya davet ediyorum.